Çekiyorum. Aynı pozda mı alayım yoksa farklı bir pozda çekmemi istersin?
Yok yok. Bir de şöyle kapıya yaslanayım öyle çek.
Sıra bende vallahi.
Kaça kaç basayım?
Bilmem, bir normal boyutta olsun, bir de onun iki katı filan işte. Borcum ne kadar Fato?
Fotoğrafları getirince alırım. Siz nasılsınız Levent Üsteğmen'im?
İyi be Fatoş. Bedellilerle uğraşıyorum işte. Yoksun bu aralar ortalarda.
Ya işler yoğun biraz. Bu arada babam da kardeşimle ilgileniyor.
Selam söyle Nedim abiye.
Peki söylerim. Görüşürüz.
İşin var mı Levent?
Öğleden sonraya kadar boşum komutanım.
İyi o zaman, gel atışa gidelim. Bendeki mühimmatın kullanma süresi doluyor. Bitirip yenilerini alayım bari.
Olur komutanım ama baştan söyleyeyim ben öyle boş boş atış yapmam.
Tamam. Yemeğine?
Anlaştık.
Tamam.
Bravo komutanım. Hepsini vurdunuz.
Olsun o kadar. Benim genç kızlığım silah kullanarak geçti.
Bunu bilmiyordum.
Babamın bir arkadaşı var, Servet amca. Polistir. Poligona atışa giderken ben de takılırdım hep peşine.
İyi bir öğretmenmiş.
Ya o dünyanın en tatlı insanıdır. Bugün fotoğrafları onun için çektirdim. Kaç zamandır bende bir fotoğrafın yok diye sitem edip duruyordum.
Komutanım? Yemeği nerede yiyoruz?
Sen karar ver.
Bildiğim iyi bir balıkçı var. Ne dersiniz?
Olur derim. Ya hepsi çok güzel görünüyor. Şişmanlatacaksınız beni vallahi.
Aman efendim, inceciksiniz. Çok da uyumlu bir çift olmuşsunuz vallahi.
Abi patlıcan alalım biz. Bir de ahtapot.
Bir şey içecek miyiz?
Haliyle birkaç kadeh bir şey içeriz.
Büyük küçük.
Küçük olsun şimdilik.
İyi o zaman. Ben de barbunya pilaki istiyorum. Börülce ve bir de midye dolma lütfen.
Hemen geliyor.
Ya bak, aramızdaki durumun farkındayım ama
Ne durumu?
Ast üst ilişkisi canım. Askerlik yani. Saygından dolayı teşekkür ederim ama ne olur bana her yerde komutanım deyip durma. Gerçekten kendimi bir garip hissediyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Alo. Merhaba babacığım. İyiyim, siz? Ne zaman? Tamam babacığım. Ararım ben. Tamam. Tamam babacığım. Hoşça kal.
Hayrola Deniz, kötü bir şey mi oldu?
Kalkabilir miyiz?
Hı hı.
Daha geçen gün konuştuk telefonda. Ben de bir resmim bile yok dedi. Bana hep çitlenbik derdi. Ah Servet amca ya. Daha 54-55 yaşındaydı. Kendi çocukları olmuyordu. Her geldiklerinde bana bir sürü oyuncak getirirdi. Canım benim ya. 18. yaş günümde odamı balonlarla doldurmuştu. Bir oda dolusu balon. Onu bir daha göremeyeceğim Levent. Servet amcam yok artık.
Hangi arada getirdin o balonları?
Genelde dolabımda birkaç yüz balon bulundururum komutanım.
Sağ ol Levent. Beni çok mutlu ettin. İnsanın etrafında onu düşünen dostları olması çok güzel.
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? 1-3, 3-5, gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, denizde ve havada. Her zaman ve her yerde.